Kılavuz eğrili süpürmeyi göstereceğim. Bakın üç tane birbirinden tamamen bağımsız çizgi çizdim. Bunlar farklı düzlemlerde, yani ön düzlem, üst düzlem, sağ düzlem, istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Çok bir önemi yok. Ve işin sonunda da bunlar farklı boylarda. Hiçbirinin diğeriyle hizası yok. Görüyor musunuz? Kasten böyle yaptım. Siz de lütfen böyle üç tane çizgi çizin. Ya ben ekranı şöyle durdurayım. Bir de şöyle, bir de şöyle görün ne olduğunu. Şimdi bunları çizin. Tamam mı? Sonrasında da düzleme gelin. Düzlemle bir, iki, üç noktaya tıklayarak bir düzlem oluşturun. Sağ tık onay verdim. Ve sonra üçgen çizeceğim. Bakın şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle kapalı bir üçgen çizdim. Görüyor musunuz? Şu düzlemi saklayalım. Veya neyse şimdi çok da önemli değil. Şimdi bir şu noktaya bastım. iki şu eğriye bastım. Del dedim. Çakıştırdım. Şu noktaya bastım. Şu eğriye bastım. Del dedim, çakıştırdım. Şu noktaya bastım. Şu eğriye bastım. Ve del dedim, çakıştırdım. Sakın çakışığı seçmeyin. Del deyin. Şimdi dikkatli izleyin. Üçü de birbirinden farklı uzunlukta dedim, unutmayın. Süpürerek katı oluşturma. Bu profil, profilim olarak şunu seçiyorum. En son çizdiğim şeyi. Yol olarak da şunu. Dikkat edin nasıl oldu. Yolu izliyor değil mi? Şöyle diğer çizgilerle hiç alakası bile yok. Son seçeneklerden dedim ki yolu ve birinci kılavuz eğriyi takip et. Şimdi dikkat edin. Bakın hem yolu hem de birinci kılavuz eğriyi takip ediyor. Öbür tarafta. Şurada. Yolu ve birinci kılavuz eğriyi takip eden bir süpürme yaptık. Bir sonraki videoda ikinciyi de katacağız işin içine.